Arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı konuşacağız. Son durumda bir değişiklik var mı diye bakacağız aslında. Biliyorsunuz ki yayınlara başladık. Yayınlarda hem sohbet, muhabbet ediyoruz, hem altcoin'leri inceliyoruz, hem de sizlerle birlikte tekrardan genel piyasayı kontrol ediyoruz. Arkadaşlarım akşam 7'den sonra yayınlar yaparız. Sabah 7'de ise tüm piyasanın genel özetini tekrardan yayınlarım. Uzun yayın izlemek istemeyen olursa bu kısa videolardan yararlanabilir. Zaten 10 dakika tutuyorum videoları genelde. Evet, şimdi size bazı şeyler de göstereceğim. Özellikle küresel taraftan olsun Bitcoin tarafında bir hareketlilik olabilir mi sorusunu sordurtan bazı olaylar da var. Bunları göstereceğim. Hatta geçmişten örnekler vererek de bazı şeyleri harmanlayacağız sizlerle. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlarım gördüğünüz tablo dolar endeksi ile Bitcoin'in zaten uyumu. Dolar endeksi düşerse Bitcoin çıkıyor. Dolar endeksi düşerse Bitcoin çıkıyor. Dolar endeksi yükselirse Bitcoin tekrardan aşağı yöne ivmeleniyor. Peki bu sadece dolar endeksiyle mi anlaşılıyor sorusunu soruyoruz. Euro dolar tarafında da aslında bunun örnekleri var. Sadece dolar endeksinin düşmesini değil, euro doların çıkmasının ne demek olduğunu da şimdi göstereceğim sizlere. En başından beri ne diyoruz? Bu trend kırılmadığı sürece yükseliş gelemez diye aktarıyoruz. Neden peki? Neden böyle düşünüyoruz? Bitcoin kendi kendine hareket edemez mi? Böyle yatırımcı giremez mi sorusu soruyorsunuz. Hayır arkadaşlar, giremez. Bitcoin de globale bağlı bir dijital varlıktır. Örnek veriyorum, bakın burada da bir adet düşen trend var ve kırılmadan ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Düşüş devam ediyor euro dolar tarafında. 2018 11 Haziran'dan beri düşüş trendi devam ediyor. Hatta bakın Bitcoin tarafında o tarihe geldim. 2018 10 Haziran demiştik. Bakın buradan beri Bitcoin düşmeye devam ediyor sürekli olarak, durmadan hem de sürekli olarak düşüyor. O sırada tabii ki dolar endeksi yukarıya yönlü ivmeleniyor. Ama ardından herkesin umutları tükendikten sonra bir şey oluyor. Euro dolar tarafındaki düşen trendi biz yukarıya yönlü kırıyoruz. Euro dolar yükselişe başlıyor. 25 Mayıs'ta kırılım geliyor. Ardından arkadaşlar tekrardan 14 Aralık 2020'ye kadar, bu tarihler size bence bir şey çağrıştırdı aslında. Bu tarihlere kadar Euro dolar yükseliyor. Trend ne zamandan beri devam ediyor? 2 yıllık bir trend. 2 yıldır devam eden bir trend. 2020 25 Mayıs'ta kırılıyor arkadaşlarım. Ondan sonra 2020 25 Mayıs'tan sonra Bitcoin'e ne oluyor? Bakın bu tarih. Bu tarihte kırılım geliyor. Yükselişler geliyor Euro dolarda. Dolar endeksi artık düşmeye başlıyor ve yavaştan da olsa yönümüz artık yukarıya doğru ivmelenmeye başlıyor. Rally yaşanıyor. Yani burada kısaca şunu anlatmak istiyorum. Sadece dolara değil, Avrupa tarafındaki euro faizlerine de bakacağız. Tabii ki beklentilere bakacağız. Euro dolardaki kırılımı bekleyeceğiz. Kırılmadan yükseliş asla onaylanmayacak. Bundan bahsediyorum ben. Ve Fed tarafını faizi yavaşlatıp Avrupa tarafını faiz artırımına geçtiği günler eğer gelirse arkadaşlarım, o zaman işte deriz ki güzel, politika bazlı her şey okeylendi. Bu saatten sonra teknik baz ile ilerlemeye devam edeceğiz. Şu an zaten teknikten ilerliyoruz. Son dibini hala aşağısına inmedik. Güzel.
Politika izin vermediği sürece maalesef yukarıya yönlü gidemiyoruz. Bize haber kaynağı lazım, bize sağlam haberler lazım. Bunları da çok güçlü üyeleri olan Amerika tarafı sağlayacaktır. Merak etmeyin, Bitcoin'e birazdan döneceğim. Bitcoin'de öyle çok fazla bir olay gözükmüyor. Sadece düşen trend kırılım var ki arkadaşlar düşen trendi nasıl aldığımız da önemli. Şimdi düşen trendi eğer bu şekilde alıyorsak kırılım var. Güzel. Kırılım eyvallah. Fakat iğne bazlı alırsak, bu şekilde iğne bazlı alırsak kırılım yok. Hala düşüş devam ediyor. Destek konumundayız. Bu arada arkadaşlarım gerçekten hani Bitcoin'e biraz bakınca ne anlıyorsunuz burada? Buralardan birileri bunu acayip şekilde topluyor. Yani saldırmıyor aşağı. Bıraktırmıyor onu aşağıya. Eğer buralardan toplayan kişiyi yemek istiyorlarsa, yani üstüne mal boşaltmak istiyorlarsa tekrardan son dibinde aşağısına inmemiz gerekecek. Evet, dip sinyallerini belki aldık fakat fed tarafı isterse bunu aşağı çökertir. Teknik falan dinlemiyorum der, çökertir. Bunu yapması için dolar endeksinin tekrardan 120-125'lere kadar ilerlemesi lazım ki bu ihtimal gerçekleşsin. Şimdi arkadaşlarım bizim piyasamızı etkileyen bir faktör daha var: Nasdaq tarafı. Bana ne Nasdaq'tan sakın demeyin, gerçekten önemli noktaya geldik çünkü. Tarihten beri buradan döndük. Sürekli olarak döndüğümüz bir trendten bahsediyoruz. 2010 yılından beri gelen beyaz trendi görüyorsunuz. Net bir şekilde çalışmış. Tekrardan Amerika tarafı bunu aşağıya kırdırmak ister mi sorusunu soruyorum aslında. Eğer bunu yaparsa ilk defa 2010'dan sonra Nasdaq tarafında yükseliş trendi bozulmuş olacak. Bakın çok güzel bir şekilde çalışıyor aslında gördüğünüz gibi. Bakın burada da son olarak teması daha yapmadık. Temas yaparsak arkadaşlarım bu trendi ilk defa test etmiş olacağız 2020 yılından sonra. Daha indirmeden buralardan alım gelmeye başladı. Gerçekten burası mükemmel alım noktası olacağı için herkes belli ki burayı bekliyor. Özellikle sağlam balina dediğimiz kişiler. S&P tarafı destek konumunda, Nasdaq tarafı tarihi destek konumuna yaklaştı. Dow Jones tarafı zaten destek konumundan tepki aldı. Güzel bir şekilde ilerliyor, hatta şu an bayağı iyi ilerliyor. Dolar endeksine bakıyorsun, yükselen trendin en tepesinde takılmaya devam ediyoruz. Haftalık bazı zaten uyumsuzluklarımız var. Burada yükselen tepeler varken RSI tarafında alçalan tepeler var. Bu da bizi aşağıya yönlü taşıyor aslında ve şu anda RSI tarafında güzel bir düşüş gelmeye devam ediyor dolar endeksinde. Kısa vadede ise şu anda destek konumunda tekrardan. Eğer biz 111.7'yi aşağı yönlü kırarsak arkadaşlarım güzel bir yükseliş piyasalarda gelecektir. 109.6'ya kadar inme olasılığımız gerçekten var. Ve kim bilir belki de Euro tarafı şu anda düşen trendten çıkacak, tekrardan denemeye doğru gidiyoruz. Ben pek sanmıyorum ama eğer böyle bir şey olursa konuşacağız zaten. Karşınızda gördüğünüz arkadaşlarım Bitcoin'in madencilik maliyeti diyelim hatta direkt olarak. Bakın burada madenci maliyetleri şu anda 17.000 dolarlara kadar yükselmiş. Yani 17.000 doların altında herkese zarar yazar. Ödül dağıtımı pek fazla karlı olmaz. Ve geçmişten beri genelde bu maliyetlerden döndüğümüzü görüyorsunuz aslında. Şu anda o konumlara yakınız gerçekten. Zaten bu grafik artık bizim klasikleşmiş grafiklerimizden bir tanesi. Mavinin en diplerindeyiz şu anda. Buralardan tepki alması lazım. Aksi takdirde eğer mavi aşağı yönü kırıyorsak sıkıntı doğabilir. Zaten eğer o kırılım geliyorsa büyük ihtimal son dibi de kırmış oluruz. Halving'i soranlar için arkadaşlarım halving'in tarihi burada yazıyor. Hatta direkt olarak vereyim sizlere. Mart'ın 11'inde, yani o günlere yakın bir tarih. Tam buradan verim alamıyorum. O günlere yakın halving gerçekleşecek. Fakat kimse şunu unutmasın.
Halving gerçekleştiği an yükseliş başlamıyor arkadaşlarım. Halving gerçekleşiyor, bir süre geçiyor. Hatta bakın 2020 halvingi ne zaman? Mayıs'ın 7'sinde gerçekleşmiş fakat asıl yükselişimiz de Ekim'in 12'sinde gelmiş. Yani böyle bir zaman aralığı var fakat bu aralıkta böyle yükselişler devam ediyor aslında. O yüzden halving gerçekleştiği kimse yükseliş beklemesin. Ondan birkaç süre sonra yükseliş gelmeye başlıyor. Şu anda da bu konumlardayız. Belki kimse bunu önemsemiyor ama Tether'ın dominansında şu anda böyle bir yapımız var arkadaşlarım. Bu genelde aşağı yönlü kırıldığını biliyorsunuz. Böyle Kasım'ın belki de onlarına kadar gider, sonra aşağı yönlü kırarsa o zaman ikili tepe yaparız. Aşağı yönlü kırarız. Yükseliş devam eder. O güne kadar sabretmemiz lazım. Bu piyasa arkadaşlar sabır piyasasıdır. Yani benim yakaladığım bir benzerlik var. Total market cap önümüzde açık. Bizim piyasamızın toplam değerini gösteren şu an grafik önümüzde. Ve şurada bir benzerlik var arkadaşlarım. Hatta şöyle net olarak göstereceğim size, şu çizgilerini falan kapatalım. Aynı senaryo gibi bir şey aslında. Bakın 70K'lardan tekrardan 48K'lara, ardından 28K'lara, ardından tekrardan 17K'lara ve sonra biraz yükseliş geliyor. Bakın burada da geliyor aynı şekilde. Tek mumdan aşağı, burada da tek mumlarla aşağı. Sonra tekrardan burada hafif yükseliş, burada da hafif yükseliş var. Ardından tekrar çöküyor, ardından tekrar çöküyor bizde de. Sonra ufak ufak yükseliyoruz burada fakat çok sert bir düşüş geliyor. Fakat burada yükselmiyoruz. Direkt olarak yataya bağlıyoruz. Şimdi sorumuz da şu oluyor. Eğer aynı senaryo gerçekleşecekse burada bir şey eksik mi? Arkadaşlarım bu kısımda bir şey eksik aslında. Ne bu? Dip sinyalleri burada yok. Buraya iyi odaklanın. P-Cycle indikatörünü açıyorum. Bu süreçteyken dip sinyalleri yok. Fakat çakıldıktan sonra dip sinyali geliyor. Günümüzde ise çakılıyor çakılıyor ve burada dip sinyali biz zaten alıyoruz. Yani buradaki senaryoda eksik olan dip sinyallerin olmaması, o yüzden bu kadar sert çökmesi. Şu anda dip sinyali biz zaten aldık. O yüzden panik yapmaya gerek yok. Peki soru da şu: sadece bu P-Cycle'a göre mi sen dip söylüyorsun? Hayır arkadaşlarım, Golden Ratio Fibonacci diye bir tane indikatörümüz var. Bunu da çok kullanıyoruz. Bunun olayı da en aşağıdaki ortalamaya değerse dip sinyalleri gelir arkadaşlar. Şu anda değdik zaten ve altında hala kapanışlar yapmadık. Şimdi o tarihe gidiyoruz hemen. Bakın aynı senaryo, burada dip sinyalleri yok çünkü ortalamanın en altında değiliz. Fakat burada en aşağısına kadar iniyoruz. Total market cap olduğu için şu anda böyle aşağısına sarkmış olarak gözüküyor. Bitcoin grafiğine hatta göstereceğim size birazdan. Bitcoin grafiğinde ise bu mumlar tam anlamıyla arkadaşlarım en alttaki ortalamadan dönüyor. Hatta hemen göstereyim sizlere onu da. Bakın aynı konuma götürdüm sizi ve Bitcoin tarafında bunun en alttan döndüğünü görebiliyorsunuz. Yani total market cap'ten karşılaştırmak tabii ki yanlış ama oradan göstermek istedim sizlere. Şimdi o yüzden bu taraftan korkmamıza gerek yok. Belki buraya benziyor ama burada dip sinyalleri olmadığı için böyle çöküş geldi. Fakat şu anda o sinyalleri biz aldık. O yüzden gönlünüz rahat olabilir teknik bazda. Şimdi arkadaşlarım Avrupa tarafı faiz artırımına zaten geçti ve artık faiz artırımları gelmeye devam edecek. Fakat Amerika tarafında da bu son faiz artışından sonra biraz daha yavaşlama bekleniyor. Yani 75 gelecek, sonra 50 baz gelecek, sonra 25 baz gelecek diye söylentiler zaten var. Tabii ki bunu kimse bilemez ama şu anda biz sadece şundan eminiz. Avrupa tarafı faize devam edecek. Amerika yavaşlatsa bile buna devam edecek olan bir Avrupa görüyoruz. Bu da bizim işimize geliyor. Euro tarafı değer kazanıyor. Bu Türkiye açısından da zaten değerli arkadaşlarım. Euro tarafı değer kazanırsa Türkiye için iyi çünkü bizim pazarımız zaten Avrupa tarafıyla olduğu için biz Euro tarafıyla satış yapıp dolar tarafıyla alımları yapıyoruz Türkiye olarak ve Euro'nun değer kazanması ülkemiz için de gerçekten faydalı olacaktır. Ve siz yatırımcılar olarak da burada sabretmeniz lazım. Yatırımcının pek fazla yapacağı bir şey yok. Şu an zaten kimse para kazanmadığı için sabitiz. Bekleyeceğiz, sonuna kadar direneceğiz ve güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Sadece şu grafiğe bakarsanız şu andaki konumumuzu görürsünüz aslında. Bitcoin'in kısa vadesine bakalım arkadaşlarım. Kısa vadede şu kutunun içine her girdiği anda çok güzel tepkiler alan bir Bitcoin görüyoruz. Satış konumu 19.600'dür net olarak. Onun dışında da pek fazla bir şey yok Bitcoin tarafında. Burada arkadaşlarım düşen bir tane trendimiz var. Biz bunu 4 saatlikte kırdık. Tabii ki pek fazla bir şey olmasını beklemiyorum ama bunu da size aktarmam gerekiyordu. Teşekkür ediyorum video sonuna kadar izlediğiniz için. Akşamları yayınlarımız var, katılmak isteyen 7'den sonra genelde açıyoruz. Twitter üzerinden sizlere duyuracağım. Twitter bağlantısını aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.